Birçok kardeşimizle birlikte dersinizi dinliyoruz fakat bazı kardeşlerimiz dünya meşga, meşguliyetinden dolayı işin içine girmiyor. Bunlara ne tavsiye edersiniz? Allah, dünyayı kim bitirmiş ki bunlar bitirecek? Bu dünyaya sadece bu dünya için mi geldiler? Bütün vakitlerini bu dünyaya harcıyorlar. Bediüzzaman'ın dediği gibi, yani insan bu dünyayı Allah'ın halifesi olarak geldiğini unutmamalı. Bu dünya bir hani yolcu mesela ağacın altında biraz istirahat eder, sonra yoluna devam eder. Bu dünya öyle bir şey. İman ettiysek bu böyle yani. Ahirete inanan bir Müslüman için dünya böyle bir şey. Ağacın altında verilen kısa bir mola. Aslında biz buranın insanı değiliz. Bir yoldayız, gidiyoruz. Ahirete doğru gidiyoruz. Her gün görüyorsun. Bir sürü insan ölüyor, düşüyor. Bir sürü insan düşüyor. Sırayla arkadan geliyor. Bir taraftan geliyor, bir taraftan düşüyor, dökülüyor kabir çukuruna. Ümmet-i Muhammed zaten bu yüzden bu hale gelmedi mi? Bu dünya sevgisi, dünya meşguliyeti değil mi? Kur'an-ı Kerim وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ اِلَى تَهْلُكَ buyurur. Kendinizi kendi ellerinizle tehlikeye atmayın. Ey müminler! Dünyaya dalmak suretiyle kendinizi tehlikeye atmayın. Yani dünyaya dalacak olursanız ahiretinizi kaybetmekle kalmaz. Aynı zamanda dünyayı da kaybedersiniz. Dünyada şerefiniz beş para olur. Kıymetiniz kalmaz bu dünyada. Öyle de olmadı mı? Bu, bu hale gelmemizin sebebi bizdeki dünya sevgisi. Dünya sevgisi görevlerimizi yapmamıza engel oldu. Hep para, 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 para. Bunları düşündü Müslümanlar. Bunun yüzünden bu hale geldik. Şimdi aynı hata devam ediyor. Almanya toplumu, madem orada yaşıyorlar bu kardeşlerimiz, yani Peygamberimiz Müslümanların olduğu memlekete hicret ettirdi. Bu kardeşlerimiz zamanında bunların babaları Müslüman olmayanların memleketine hicret ettiler. Böyle hicret olmaz aslında. O memleketlere gidenler orada eğitim görmüş kimseler, yani burada eğitim görmüş bir misyoner gibi eğitilmiş bir insan olarak gitseler de oralarda hizmet yapsalardı olurdu. Ama bunlar yalnızca para kazanmaya gittiler. Dolayısıyla da orada dünya perest oldular. Zaten para için gitmişlerdi. Şimdi bu soruları soranlar aslında onların çocukları, ikinci nesil. Zaten babaları böyle bir dertleri pek yok ekseriyetinin. Bunların çocukları yavaş yavaş artık paraya doydular ve artık bu dünyanın boş olduğunu anlamaya başladılar. İkinci nesil meseleyi anlamaya başladı.
Dünya sevgisinin Müslümanlara şerefli bir ümmet olmayı kaybettirdiğini, dünyada şerefi, ahirette de sevabı, cenneti kaybettirdiğini unutmasınlar. Dünya boş, fani, geçici. Ahiret ebedi. Bunu unutmamalılar. Ama sadece bununla olmaz. Bu işi anlamış olanlar, böyle olmayanlarla birlikte gezmeli, dolaşmalı, bunlara anlatmaya devam etmeli, sabırlı olacaklar. İki defa anlattık da işte bunlar anlamıyor demeyecekler. Adamın zaten yani bulunduğu toplum zaten böyle bir toplum. Makineleşmiş bir toplum Alman toplumu. Sabahtan akşama kadar çalışır, akşam gider barda eğlenir, ondan sonra gelir yatar. Sabahleyin saat sekizde işinin başında. Makine gibi bir toplum. Ne akrabalık, ne dostluk, ne insanlık. Makineleşmiş bir toplum. Şimdi o toplumun, o toplumda tek şey çalışmak, para kazanmak ve onu harcamak, yemek, zevk sahibi, yani tatmin olmak. Şimdi böyle bir toplumda yaşayanlar tabii ki yani bunların ıslahı kolay olmayacaktır. Sanki burada çok mu iyi bir durum var? Burada da durum çok da farklı değil. Burada da bizi de kendilerine benzettiler yani sonuçta. Dolayısıyla buradakiler de aynı şekilde aynı sorunlarla karşı karşıyadırlar. Tebliğ etmeye devam edecekler.